Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yengeç Burcu ayına doğanlar için, yükselen yengeçler için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız yaz ilgili olacak. Bakalım yazın nasıl bir değişimler olacak? Neler değişecek hayatında? Ve baştan bir enerjinize bakalım. Yengeç Burcu niyetim, yükselen Yengeç Burcu niyetim, abonelerime, takipçilerim niyet ediyorum. Bak, takipte değilsiniz, mutlaka takip etmeniz gerekiyor. Hayırlar vesile olsun, şifa olsun. Ee, Yengeç Burcu şu an neler yaşıyor, nasıl bir enerji ya da neler neler yaşadı yakın zamanda. Değnek sekizlisi, bir haberleriniz var. Evet, zorlu bir süreç geçiyor sizin için. Kılıç beşlisi, bir mücadele içindesiniz, bir savaş içindesiniz. Mücadele etmek zorundasınız. Çünkü dışarıda kaynaklanan bir bu, bu engeller var. Bu engellere karşı savaş açmalısınız. Evet, bu engellere kaldırmak için birkaç kez kaybetti olabilirsiniz. Ama kartlarımız diyor ki tekrar gücünü toparlamak, tekrar mücadele etmek, şu an avantajlarınız var. Şu an avantajlı konumdasınız. Ne demek bu arkadaşlar? Mesela birine kavga etmesin. Birileri sana elinde bir şey almış, bir şey ezmiş bak. Bir savaş vardı ve bu savaş kaybetmiş olabilirsiniz. Karşındaki kişi seni bu savaşı nasıl kazandı? Haksız bir savaştı. Seni ezerek geç bazen şeyler ulaştı. Seni ezdi. Elinde bir şey almış. Haksızlığa uğrattı seni. E karşımız diyor ki tekrar savaş başladı. Tekrar savaş başlıyor. Havadan var bak, artık havanda var. Bununla ilgili haberler alacaksın. Ve şimdi bu savaşı kazanmak bir avantajlar var. Gücünü topla. Bak. Gücünü topla. Avantajlar bak, avantajlar kullan. Dediğim gibi arkadaşlar. Bu ayrıca bu kart sınav, mülakat kartı olabilir. Bu sınav birkaç kez kaybetmiş olabilirsin. Bu mülakatı geçememiş olabilirsin. Ve tekrar Yengeç Burcu bu sınavı, bu mülakatı kazanmak imkanı var, avantajlar var. Rakipleri çok güçlü. Unutma, rakipleri güçlü ama sen daha güçlüsün. Dediğim gibi ya şuna enerji, böyle bir enerjin var bak. Dışarıdan gelecek saldırandan kendine koru, işin koru, aileni koru.
Kupa Kralı. Yengeç burcu bu sensin. Yengeç burcu kralı e, erkek enerjisi. Dedim ki bu seni anlattın olabilir bu durumu. Kendine inan bak. Bir şey e, erkek erkek izleyiciler özellikle bunu söylüyorum. Büyücü kartı, elinde bir imkanlar var. Bir şeye hazırsın. Bir şey gerçekleştirmeye hazırsın. Ve başlamak lazım diyor. Kartlarım diyor ki başlamak lazım. Bekleme. Evet, bir dışarıda bir bir mücadele başlama lazım. Öyle söyleyeyim. Yengeç burcu erkek izleyiciler özellikle. İnişli bir çıkışlı bir dönem geçiyorsunuz. Ee, özellikle belki iş konusu, yeni bir iş başlamaya düşünüyorsun. Yeni bir e, elde gelir etmeye çalışıyorsun. Evet, rakipler var ama sen daha iyisin, sen daha güçlüsün. Elinde imkanlar, daha çok imkanlar, elindeki imkanlar kullan. Tılsım dörtlüsü. Tılsım dörtlüsü burada ne demek arkadaşlar? Yengeç burcu. Sahip olduğun şeyler görüyorum burada. Çok kaybetmek, korktuğu şeyler var. Ama burada bir ayrılacaksın görüyorum. Belki bir iş. Çok sahiplenmişsin bir iş. Uzun zaman bir çalışmışsın bir iş. Sabah akşam gitti bir iş. Ama bir, bir e, ayrılık var orada. Neden? Rakipler var. Birileri seni işinde etmeye çalışıyor. Kötü bir, bak güçlü bir ve adil olmayan bir rakipler var. Evet, bir işine, bir işini çok seviyorsan, bu işi değiştirmek istiyorsan, bu işini savunmak için imkanlar var. <clears throat> Kaybetmemek bile, kaybetmemek de imkanlar var. Onun için mücadele etmesi. <clears throat> Bir şey kaybetmemek için elinizde imkanlar var. Mücadele etmelisiniz. Bu mücadele kazanmak da avantajlarınız var. Hangi konularda avantajlısınız? Ve her zaman avantajım yok diyorsan bu avantajı yaratmalısın. Rakiplerde daha güçlüsün olmalısın. Ya da düşmanlarında daha güçlü olması. Bu avantaj kullanmalı, bu avantajı yaratmalısın. Ayrılmak istiyorsan. Evet, dediğim gibi ayrılık görünüyor. Bir belki ayrılık değil. Belki bu nasıl bir ayrılık, ayrılık da nasıl bir ayrılık olabilir? Para kazanmak için farklı bir yollar arıyorsun.
Para bak, e, para belki şu an maddiyat konusunda biraz sıkıntı çıkıyorsun. Yete para yetmiyor sana olabilir. Bulunduğu yerde sana yete, yeterince kadar mutlu etmiyor. Farklı bir şey para kazanma, kazanabilmek için farklı bir yollar arıyorsun. Ne demek? Belki yurt dışına gidiyorsun. Belki başka bir yerden e, bir iş arayacaksın. Yeni bir yeni bir hedeflere, yeni para kazanma. Ayrıca öyle söyleyeyim Yengeç Burcu. Yeni hedeflerin, yeni para kazanmak yolları arayıştasın. Evet, öyle diyeyim. Hadi rakiplerim yoksa, diyor ki bir sağ, ben işimde rahatım, bir sıkıntım yoksa diyorsan, o zaman işin yeterince para olarak seni memnun etmiyor. E bu kartımız bir imkanlardan bahsediyor bak. İmkanlar var diyor. Demek ki başka bir işin ara. Evet bu işi varsa, evet bu işi dursun. Ekstra bir iş ara diyor. Ekstra bir kazanç ara kendini diyor. Bu imkanlar var sana. Öyle mi? Evet. Öyle hissediyorum. Başka bir kendine iş ara. Bir yeni bir para kazanabilmek için bir yollar ara. Şimdi bakalım Yengeç Burcu, yükselen Yengeç Burcu yazın neler değişiyor? Bir anahtar görünüyor sana. Ne demek? Bir fırsatlar. Şu an kapalı olan şeyler açabileceksin. Bir kapı açıldı. Bu bir fırsat kapı açıldı. Bir çözüm, bu ayrıca anahtar bir çözüm olabilir. Bir şey çözebilirsin. Bir, bir, bir bilgi elde edeceksin. Bu bilgi sayesinde bir şey çözeceksin. Bir mal mülk elde. Bak yeni bir anahtar, belki ev değiştireceksin dediğim gibi. Bir değişim. Yeni bir iş kapısı açacaksın. Yeni bir araba mı alacaksın? Dediğim gibi belki e, bir mal, yeni bir mal mülk elde edeceksin. Dediğim gibi bir araba var. Çok sevdiğin bir araba var. Uzun zaman kullandığı bir araba var. Ama artık sıkıntı çıkartıyor. Artık sürekli sana bir sıkıntı çıkartıyor. Değiştir bunu diyor kartın. Yeni bir araba alacaksın. Önemli bir görüşmeniz var yazın. Bu görüşmeden sonra bir güzel bir değişimlere gidiyorsun. Rahat, rahatlıyorsun. Ee, ve bir erkek görüyorum burada. Evet, bir, birinde görüşme var. Bu görüşmede güzel bir gelişme oluyor. Ve burada bununla ilgili bir yol seçme gerekiyor. Tekrar bir erkek görüyorum. Kadınlar için bu erkek ilgili bir bu erkeğle bir görüşme yapacaksın ve bu sana erkek bu sunduğu teklifler bir yön seçme gerekiyor.
Erkek yüzeceği bu sizsiniz. Bir yön seçime gerekecek burada. Bir anahtar açılıyor. Bak bir kapı açılıyor ama demek ki hala kararsızsın. Ya eski ya da yeni. Hala bir kararsızlık var ve kartımız diyor ki bir karar ver. Bir bağlantı var. Yeni bir bağlantılar, yeni bir insanlar hayatınıza girecek. Yeni bir bak köprü, sorunla yaşadığınız insanlardan köprü, e, ne demek köprü? Tekrar bir bağlantı kurabileceğinizi, barışabileceksiniz. Ve ayrıca yeni bir bağlantılar, yeni bir iş bağlantılar, yeni anlaşmalar, yeni ortaklıklar olabilir. Bereketli ortaklıklar, yeni bir iş bağlantılar. Bak yeni bir iş görüşme, tekrar dedim. Geleceğinde yeni bir iş fırsatları görünüyor. Yeni kendi işin varsa yeni bir müşteriler, <clears throat> yeni bir anlaşmalar yapıyorsun. Yengeç burcu. Detaylara dikkat et. Detaylara dikkat et. Öyle söyleyeyim sana. Ee, bir şey ince bak her e, incelemek gerekiyor burada, kartımız yok. Araç, tekrar aracın varsa oradan aracınız diyor ki inceleyin diyor. Daha bak. Ya da araç satın alacaksan, bir şey satın alacaksan ince detaylarına kadar incele bunu diyor. İnce detay, basit bir detay bile kaçırma. Demek ki bu kart diyor ki bir, bir şey enerjinizden alıyorlar. Bir, bir incele diyor. İnce detayına kadar incele. Bir değişim olacak. Bir yol yola geleceksin. Bu yol ilgili detaylara dikkat et diyor. Dediğim gibi bak uyan tilki. Tilki çıkıyor. Neden? Uyanıklık var. Mesela bir şey satın alacaksın. Adam sana bir konuda yalan söyleyecek. Seni kandıracak. Onun için sana detaylı incele diyor. Bir yola gidiyorsun. Bir de bir değişimler yaşı bak özellikle değişimler bak bilmiyorum sizin durumunuza hiçbir şey bilmediğim için ta, birkaç tane tahminlerde bulunuyorum. Bir şey değiştireceksin. Orada detaylara dikkat et diyor. Çünkü oradan bir yerden yalan olabilir ya da seni bir yerden kandırıyorlar olabilir. <clears throat> Değişimlere dikkat et diyor. Hayaller var bak hayalli hayal. Planladığınız gibi gitmeyebilir bazı şeyler. Dediğim gibi bazı detaylara dikkat etmezseniz bak yaz boyunca detaylı olacaksın. Bak rastgele kapalı gözüyle Bir şey yapmayacaksın. Çünkü dediğim gibi çıkmaza girebileceksin. Ve planları iptal olur. Hayal ettiğin gibi olmayabilir. Bak, hayalini suya düşebilir. Bazı detayları incelemezsen ben bir yerde yola gitmeye düşünüyorsun. Bak, bir yerde yolculuğu var. Rastgele gitti, bileti aldın. Bir şeye dikkat etmedi. Ne oldu? Hayali suya düştü. Demek ki orada bir önemli bir detay var. Bir şey kaçırmasın. Bir şey yanlış gitti. Bir şey sana yanlış bileti satmış. Bak öyle bir durum olabilir. Evet, bu bir resmi bina ve kalp görünüyor. Belki birileri için bir ilişkiniz varsa, sevdiğiniz, güvendiğiniz bir ilişki varsa bu ilişki artık resmiyete dökeceksiniz. Ne demek? Resmi nikah kıyacaksınız. Böyle bir durum. Ama bak, çok uyumlu bir ilişkiniz varsa, her şeyi doktor, dört dörtlük giden bir ilişki varsa, güvenilir bir ilişki, artık bir resmi nikah kıyacaksınız. Bekar olanlar için bak, hayatında tek olan bir yeni bir aşk, yeni aşk, yeni güvenilir bir ilişki. Dosta nasıl dostlukça başlan, arkadaşlıktan başlayan bir ilişki sonra bir aşka dönüşüyor. Ama bekar olanlar için bak tek, bu kule tek. Davetiniz var. Davetiniz var. <clears throat> Davet ama yılan var orada. Düşmanları davet etmeye size, düşmanlarınız varsa düşmanlar da e, yüzleşmeniz olacak. Demek ki düşmanlarda bir iletişimi olacak ve barışma olabilir. Düşmanlarında sıkıntınız varsa bu güneş kartı ne demek? Aydınlığa çıkacaksınız. Daveti var. Bu yılan ne olabilir? Bir sağlık çalışanı hastaneye işe girmeye düşünüyorsa bu da olabilir, bu sağlık. Bu daveti yılan ya da bu bir cinsellik kart. Cinsellik kartı. Bir misafiriniz var ya da bir yerden bir gelen var. Bu biraz sıkıntılı geliyor. E dediğim gibi yolunuzda bir, bir yere gitmeye düşünüyorsunuz. Yolunuzda gecikmeler olabilir. Ya da bir sıkıntılı bir kadın.
Ama şans. Şans onun yanında. Yengeç burcu için, kadınlar, izleyiciler için şansınız aydınlıkta, aydınlığa çıkıyorsunuz bak. Gecikmeler, bu kara bulutlar yazın aydınlığa dönüşüyor. Kadın izleyiciler için söyleyeyim. Yengeç burcu, yükselen yengeç burcu bakalım. Evet, bir bak. Bir aşk itirafı olabilir. Adımlar atacak, önemli bir adımlar atacaksınız. Size birileri önemli adımlar atacak. Aşk itirafı, evlilik, evlilik teklifi olabilir bak. Hmm. Evlenme teklifi. Bekar olanlar için yeni bir aşk. Bu bir nasıl bir aşk? İnanılmaz, burada duygu patlaması, romantik aşk patlaması görünüyor. Evet arkadaşlar, evlilik teklifi de bak. Evli olmayan, evli olanlar için bu eşin size, bak bu beyaz eşin sizin eşiyle sorunlar yaşıyorsanız eşin size tekrar barışmak için adım atacak. Size karşı duyguları var. Size duygu karşı duyguları canlı, hala canlı. Hala size seviyor ve size tekrar hadi eşiyle sorun yaşıyorsam bir teklifte bulunacak. Barışma teklifi. Eşiyle belki be- beraber bir yerden gideceksiniz. Çok o eşiyle balaya olabilir. Tatil olabilir. Bak romantik bir yerde güzel bir, çok güzel bir olay, romantik zaman geçeceksin. Sizin için. Bekar olanlar için bu bir evlilik teklifi. Bek, tamamen bekar olanlar için bir böyle bir kişiyle hayatınıza kişiler girecek. Ona inanılmaz bir aşk yaşayacaksınız. Kadın, kadın, yengeç burcu. Burada bir kadın var. Bu kadın, dedim yengeç burcu, bir kadına teklif bulunacaksın. Evlilik teklifi, e, duygular teklifi, hmm, duygu itiraf teklifi, çıkmak teklifi nedir? Bu kadın ateş grubunda bir kadın. Yay, koç, aslan burcu. Bu kadın dediğim gibi, dedim siz evlenmeye teklif ettiniz olabilir. Ama o kişi kararsız olacak. Çünkü neden? Başka bir şey olabilir. Başka bir seçenek var. Bak, bir kararsız kalacak. Size bir kararı bildirmek gerekecek ama olumlu. Olumlu sizinle tamamlanacak.
Yeni bekar olanlar için yine dikkat edin diyorum. Özellikle erkek izleyicileri için. Bir kadınla bak, yeni tanıştığınız kadınla, çok hoşlandığınız bir kadınla. Öyle söyleyeyim. Bu kadın bir çıkma teklifi, bir ona duygularınızı paylaştınız, ona karşı duygulardan paylaştınız. Ama bu, bu kadın çok fazla dediğim gibi size karşılık vermiyor. Biraz uyanık davranıyor. İkilemde davranıyor. Çünkü bu kişi, bu kadın belki farklı bir kişilerle de görüşüyor. Farklı kişilerle de görüşüyor olabilir. Ya da geçmişinde yaşamış, ayrılmış bu kadın ne gibi kadın olabilir? Geçmişinde bir ayrılmış, aldatılmış bir kadın. Ve şu an biraz kimse hayatına sokmak istemiyor. Bak öyle olabilir. Güven yıkılmış bir kadın olabilir. Evet, Yengeç burcu bir değişimler var. Bir yol, bir yol değişim. Belki şehir değiştiriyorsun. Belki de ülke değiştiren e, Yengeç burcu var. Ve bazıları için nasıl diyeyim, bu mutsuz bir ilişkilerden bir ayrılık olabilir. Mutsuz. Artık diyor ki artık terk ediyorsun. Anladın mı? Artık o kadar seni mutsuz etti ki terk ediyorsun. Birileri için bu iş ilgili değişimler, dediğim gibi bir iş arayışındasınız. Bir yeni bir para kazanma yollarınız var. Evet, bir seyahatiniz var. Belki işten dolayı bu ayrılık olabilir. Belki yurt dışına gideceksiniz. Belki başka şehire bir yolunuz var. Oradan, oradan dolayı bir de ayrılık olabilir. Evet, bu da dediğim gibi yurt dışına gitmeye düşünüyorsanız bu da vize alacak. Bak resmi kurum görünüyor. Bir belgeler imzalayacaksınız. Bir vize vize alacaksınız. Bu konuda şansınız var. Para konusunda çok para kazanacaksın. Bak böyle bir durumunuz varsa bir yurt dışına gideyim. Bir deneyin diyorum. Böyle bir planınız yoksa Yengeç burcu bir dene. Bir vize başvuru yap. Çünkü hemen sonuçlanmayacak da görüyorum. Vize başvurusu yap. Öyle diyeyim çünkü kolay bir süreç olma bak. Biraz uzayacak bak. Vize başvurusu uzayacak ama başvur diyor. Böyle bir dene. Bu bile böyle bir fırsatı dene.
Özellikle bak kadın izleyiciler için diyorum. Mirasınız varsa mirasınızı çözebilir. Bak miras uzun zaman çözemeyen bir miras varsa bu konuda görüşmeler olacak ve gelişmeler olacak. Davanız varsa dava, dava, dava hemen çözülmeyecek arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bu arada e, yeni bir bilgiler, yeni bir şey edinmeniz gerekiyor. Öyle. Bir şey uzadı, uzadı, bir dava çözülmüyorsa bunu unutmayın ki orada bilmediğiniz bir şey var. Bir şey var. Ne, bu neden e, olmuyor bak düşünüyorsun. Bu dava neden uzadı? Çünkü orada bilmediğiniz bir şey var ve bunu etkiliyor. Bu bilmediğiniz şeyler bu duruma etkiliyor. Bak unutmayın ki. Her şeyiniz, her şey bildiğiniz değil. Bazı bilmediğiniz bir şey var ve bu durum bazen şeyler uzadıysa bunu etkisi var Yengeç Burcu. Dediğim gibi yazında önemli görüşmeler var. Para konusunda bereketli bir dönem görüyorum. Bak değişimler dedim, değişimler iyi gelecek sana. Çok yetenekli bir insansın. Çok bak e, enerji dolu bir insansın bak. Birikmiş bir yetenek. Allah'ın da ver, sana Allah'ın verdi sana bir yetenek, sana bir yollar, fırsatlar, e, bu yetenek konusunda bir fırsatlar açılıyor. Tekrar bu adam bakar mısınız? Bir uzak bir yola bakıyor. Uzak bir geleceğe bakıyor. Evet biraz bunlar ulaşmak için zor oluyor. Bak zorlanıyorsun. Bir yükü var. Belki borçlar var. Bir yük var. Ama bekleme, hazırsın. Yola git. Yurt dışına çık. Belki bu yükün de, bu borçlardan kurtulmak için bir sana bir fırsat. Evet Yengeç Burcu öyle bir durum bak. İmkanlar dolu yaz olacak. Bu imkanları iyi kullan. Bu fırsatlar çevir. Bu imkanları bir fırsatlar çevir. Sana bir yükünden bir şeyde kurtulmasına yardımcı olacak. Evet bugün de açılımımızı sona erdi. İnşallah mutlu, huzurlu, fırsat dolu bir yaz diliyorum. Mutlu olun, sağlıklı olun, hoşça kalın. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.